Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Gormiti oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bugünün konusu arkadaşlar benim en sevdiğim desteler. Yalnız arkadaşlar yanımda bir tane konuğum var.
Merhaba arkadaşlar, ben Esma.
Evet arkadaşlar. O da Gormiti oynuyor. Arkadaşlar
Birkaç videosunda da konuk olmuştum.
videonun ortalarında ya da sonunda onun en sevdiği desteği yapacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben de bu oyunu bayağı severek oynuyorum.
Arkadaşlar en sevdiği karakteri de söyleyeceğim. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar sizin bildiğiniz gibi benim en sevdiğim deste, hadi tahmin edin.
1 Saburo, 2 Diakos, 3 Helios.
Sabur. Evet arkadaşlar, Sabura Helios destesi. Ben zaten size destelerin adlarını falan söylüyorum. Siz de uydurabilirsiniz desteler ve illa ad koyun arkadaşlar. Daha zevkli hale getirirsiniz. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, karşı taraf güçlü olabilir ama biz de güçlüyüz.
Evet arkadaşlar, bu arada hepiniz bilin karşısındaki bot.
Evet ama arkadaşlar bot olsa bile karşı taraf güçlü.
Ama bazen çok çok güçlü oluyor.
Evet arkadaşlar.
Mesela 8 elmaslık maçlarda hiç kimse 8'e gelemiyor resmen. Çok zor.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz bu oyunu birkaç yıldır oynuyoruz aslında. Arkadaşlar ama hep silip yükledik. Silip silip yükledik. Arkadaşlar bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Çünkü rakiplik oynuyoruz. Çok zor bir kapışma aslında. Arkadaşlar bitebiliriz her an.
Evet arkadaşlar, sustuk bir an, özür dileriz.
Evet arkadaşlar, çünkü yenildik. Arkadaşlar çok pardon.
Bir tur ben oynayabilir miyim?
Oynamazsın.
Git.
Arkadaşlar rakiplik yani bayağı bir zor.
Ama bak, ama 3'e 3 maç çok kolay.
Ben onu kolay olduğu için değil. Bence çok zevkli ve çok kısa süren bir kapışma ve 20 tane veriyor. Şimdi arkadaşlar ben bir de Trition,
Tridion. Oğlum üstte kaldı.
sonra Gret, bir de Nükleor seviyorum. Bu desteğin adını
Anan.
Arkadaşlar bak Gret Gret Trition koyan ya da arkadaşlar Ultra Gret koyalım destenin adını.
Mük deste. Mük deste. Mük deste.
Şimdi bakacağız. Arkadaşlar bu arada
Ultra koy direkt, ultra.
Evet arkadaşlar bu arada ben kaç gündür oynamadığım için bazı maçları yenilebilirim. Onu söyleyeyim.
Çünkü arkadaşlar bir gün bile oynamazsan geriliyorsun yani.
Evet. Evet arkadaşlar, bu arada doğru söylüyor. Şimdi şu hamlemizi zaten herkes bilir. Bizim klasik hamle.
Oy.
Adamların canını bitiriyor. Direkt emiyor resmen. Arkadaşlar bu arada tatildeyiz. Yani iyi tatiller hepinize.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz falan filan.
Bugün tatilin 3. günü akşamı.
Evet arkadaşlar.
Saat kaç?
Arkadaşlar saat.
Saat şu an 21:16, yani 9:16.
Evet arkadaşlar.
Yuvarlayalım. 9:20.
Evet.
Yuvarladık.
Diyelim öyle.
Evet arkadaşlar, bu saatte, yani yarın öbür gün fark etmez. Bu saatte 9:16'da izleyenler bu videoyu beğenip abone olsun. Yani
Arkadaşlar bu arada 8 aboneyim. 28 abone olduğumda canlı yayın.
canlı yayın açıyor.
Evet. Arkadaşlar ben gördüm.
Her gün bakacak. Ama hangi oyunun canlı yayın olması için bakın, savaş oyunu da oynadı, Gormiti de oynadı. Savaş oyunu hangi oyun oynayacağını şöyle seçin. Çocuklara özel olduğu için yorumlar kapalı, o yüzden şöyle seçin. Eğer savaş oyunu oynamasını istiyorsanız savaş oyunu videosuna like atın. Gormiti istiyorsanız canlı yayın olarak Gormiti bir tane video seçin Gormiti olarak. Çünkü savaş oyunundan bir tane o da Gormiti'den sürekli oynadı. O videolardan en fazla like alanda canlı yayın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben gördüğüme göre arkadaşlar ortalama 100 görüntüleme alıyor. Arkadaşlar bir dakika. Şu destemizi de kurduk. Bu deste de bayağı bir iyi yetenek destesi aslında. Çünkü Gret'le Zephyr az vuran karakterler. Şimdi arkadaşlar ben gördüm. Görüntüleme ortalamamız 100 ama yarısından fazlası abone olmamış. Arkadaşlar 8 aboneyiz ve 28 abone olmaya çalışıyorum aslında. Çünkü canlı yayın açacağım. Arkadaşlar ne olur abone olun. Yani daha hiç gelişmemiş bir kanalım.
Yani arkadaşlar siz bilmiyorsunuz, siz sadece izliyorsunuz ama bu videoyu böyle 2-3 kere baştan silip tekrar çekiyor.
Evet arkadaşlar, çünkü annemizin babamızın sesleri çıkıyor. Onlar şimdi kapıyı kapattık arkadaşlar. Öyle çekebiliyoruz anca. Şu an sesim biraz yankılanıyor aslında. Kusura bakmayın.
Evet, şimdi arkadaşlar şöyle basalım bu ikisini.
Evet arkadaşlar, ama bu videoyu 2-3 kere çekti arkadaşlar. Bir video çekmek için şu an bir saattir uğraşıyor.
Arkadaşlar çünkü çok fazla ses var.
Montaj yapıyor, videoyu kesiyor. Ailemizin geldiği, sesi geldiği anları falan kesiyor. Sonra reklamlar falan filan derken bir saati buluyor yani.
Evet arkadaşlar.
Sonra siliyor, siliyor, siliyor. Çünkü telefonunda yer olmadığı için telefon otomatik olarak belli bir süre sonra kapatıyor.
Arkadaşlar telefonumdaki Brawl Stars falan bütün oyunları sildim. Sizin için EFC sonra FIFA'yı falan da sildim ki yer açılsın diye. Artık o uyarıyı vermeyecek. Bayağı bir gigabyte indirdik. Şimdi arkadaşlar ben bir tane full ateş yapacağım. Şimdi Carrion kullanalım. Hurik kullanalım. Arkadaşlar ya da Carrion kullanmayalım. Şöyle Vulkan kullanalım bunun yerine. Bir de Koga kullanalım. Böyle olsun bu destemiz.
Arkadaşlar keşke Türkiye'ye Gormit'in yeni filmi gelse.
Evet arkadaşlar, gerçekten yurt dışındaki çok güzel ama anlayamıyoruz çünkü Türkçe değil.
Aynen.
Yani arkadaşlar bu...
Onlarda çok değişik karakterler var. Mesela sadece bir tane biliyorum. O da Titan diye bir karakterleri var. Ama çok çok güzel bir karakter Titan. Böyle resmen Voidus'un da üstü yani.
Evet arkadaşlar, yani biliyorsunuz Voidus'un ne kadar güçlü olduğunu. Yani çizgi filmini de izleyin mutlaka bu arada. Yeni bir tane filmi çıkmış aslında. Ama hiç izlemedim. Çıkmış, filmi çıkmış. YouTube'da.
Arkadaşlar keşke ya böyle yurt dışı bazen Gormiti izliyorum ben.
Arkadaşlar
Ama hiçbir şey anlamıyorum ama onlar böyle Gormiti çağırırken bileklerinden böyle çubuk gibi bir şey çıkıyor. Onları yere vuruyorlar ve öyle karakter çağırıyorlar. Çok merak ediyorsanız izleyin. Bir de her birinin ayrı bir Elestar'ı var. Ve Elestar hiç birbirine benzemiyor. Böyle ateşse mesela kırmızı çizgileri olan betondan bir top. Kayaysa sarı çizgileri olan betondan bir top yani.
Arkadaşlar bu destemiz çok kötüydü biliyorum. O yüzden yenildik. Ve arkadaşlar bu videoda 2 kere yenildim. Ama Birinde rakiplik oynuyorduk. Bayağı bir zor.
Arkadaşlar sizden böylesiniz bak. Normal hiç kimse size bakmayınca doğru düzgün oynuyorsunuz. Bir size videoyu çekmeye başlıyor. Oynamanız anında gidiyor.
Evet arkadaşlar, benden tıpatıp aynısı oluyor işte.
Bende de.
Şimdi arkadaşlar bu desteğiyle adamı yok edeceğiz.
Mesela hatırlıyorsan arkadaşlar biz Yiğit'le voleybol oynuyorduk. Sonra normal düzgün oynuyoruz. Çok güzeldi. Sonra ablam bir anda video çekmeye başladı, benim ablam. Sonra her şey gitti vallahi.
Çok kötü oynamaya başladık.
Aynen. Şu an bir de zaten evimiz dubleks, her yerde ses yankılanıyor diye. Şu an biz evin içinde böyle bir alan var, kış bahçesi gibi. Bahçede böyle kulübe gibi. Oraya geçtik. Oradayız çünkü o kadar bağırıyorlar ki televizyon falan. Bu arada arkadaşlar bugün pazartesi, annenin favorisi Uzak Şehir var ya.
Evet. Evet arkadaşlar, sizin anneleriniz de izliyor büyük ihtimalle. Çünkü bayağı bir popüler oldu son dönemlerde. Bütün anneler izliyor artık.
Aynen bak ben de mesela cumartesi günü Güller ve Günahlar izliyorum. Eğer Güller ve Günahlar izleyenler bu videoya like atabilir mi? Favori dizim.
Evet arkadaşlar. Ben de aslında Uzak Şehir'i izlerdim ama ne zamandır video atmadığım için şimdi şu an
Şu an izlemiyor. Bakın bir teşekkür hakkı olarak abone olun. Sizin için dizisini bıraktı.
evet arkadaşlar. Bu arada bu destemiz de bayağı bir güçlü. Bununla oynayın.
Yoksa arkadaşlar şu an yalan atıyor falan demeyin, övüyor falan demeyin çünkü arkadaşlar ben Yiğit'i biliyorum, Uzak Şehir hastası, saniyesini izler yani.
Evet arkadaşlar.
Tuvalete kalkmaz öyle.
Şimdi bir tane Orion destesi kullanalım. Şunu Orion'u bir dakika.
Artık benimle baksan, artık bana mı şey yapsan?
Bir dakika dur. Şimdi Voidus kullanalım. Bu videomuzda Voidus'u da kullanalım. Hiç kullanmıyoruz aslında. Şimdi bir de
Aa, bu arada arkadaşlar bugün 10 Kasım'da Atatürk'ümüzün öldüğü gün arkadaşlar.
evet arkadaşlar, oradan bir Allah rahmet eylesin.
Aynen. Arkadaşlar biz onu unuttuk. Çok özür diliyoruz ama bugün 10 Kasım arkadaşlar, 9'u 5 geçek siren çaldığında kimler durdu, kimler İstiklal Marşı'nı okudu? Lütfen okuyanlar da beğensin, abone olsun Atatürk'ümüzün hatırına lütfen videoyu beğenelim.
Evet arkadaşlar. Evet, bugün zor yani yas günüydü Türkiye'nin.
Üzücü bir gün, o yüzden biz de bu videoda gülmeyelim artık.
Evet. Evet. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Orion destemiz bu.
Atatürk için bu maçı yen Yiğit.
Tamam. Yeneceğiz bu maçı. Çok odaklanmam lazım. Sessiz olalım arkadaşlar. Bir dakika.
Şu an sessiz oluyoruz, sizden çok özür diliyoruz.
Arkadaşlar bu arada kimlerin okulu bugün tören yaptı? Bizim okul tören yaptı ama ben bizim iki evimiz olduğu için ben şu an yazlıktaydım. O yüzden gidemedim okulumun törenine.
Evet arkadaşlar, ben de öyle.
Ama o yüzden biz de Cuma günü kutlamıştı okul. 4B falan gösteri yapmıştı. Çok güzeldi gösterileri. Onlar da beni izliyorlarsa Tarsus Şehit Cemre Salih Güzel öğrencileri 4B öğrencileri beni izliyorsa buradan hepinize selamlar.
Evet arkadaşlar, benim de evim.
Gösteriniz çok güzeldi.
Şimdi arkadaşlar biz şimdi arkadaşlar ben Esma'nın en sevdiği desteği kurmak isterim. Esma söyle.
Ben kıyım.
Sen söyle ben.
Carrion.
Bir dakika. Carrion'u koyuyoruz. Arkadaşlar bir dakika. Carrion'u koydu. <coughs> Pardon arkadaşlar.
Sonra G-Man. Typhon.
Arkadaşlar Typhon.
Sonrasında Voidus.
Evet arkadaşlar, bir de Voidus. Arkadaşlar bakalım.
Benim favori destem bu.
Arkadaşlar isterseniz bu desteğiyle Esma oynasın. Al Esma, sen oyna.
Evet. Kapışma. What the hell geldi. Hiper canavarla başlayalım. Gel artık. Hadi gel artık şuraya ya. Evet arkadaşlar, şu an ben oynuyorum. Uzun zamandır oynamayınca bir gitmiş miyim, bir gerilemiş miyim? Hiçbir fikrim yok. Gerilemişsem sizden çok özür diliyorum. Bu videoda kaç kere özür dilerim dedim, hiçbir fikrim yok. Yeniliyoruz sanırım.
Bence yenilmiyorsun. Yani şimdi Helios gidecek adamlarda. Sonra
Oh dur. Heh.
Nükleor da gidecek ve yeneceksin yani, o kadar.
Ay Voidus gitti.
Bir şey olmaz. Şimdi.
Bye bye Voidus, sana koyduk. <laughs> Ben niye kendi karakterime laf söyledim?
Hadi.
Arkadaşlar inşallah yenilmez. Tamamdır arkadaşlar.
Okey arkadaşlar, Atatürk'ün hatırına yendim.
Evet arkadaşlar.
Keşke konuşmakla yaşatabilsek ama kalbimizde yaşatıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.